Çınar! Çınar! Çınar nereye gidiyorsun? Nereye götürüyorsunuz kocamı Çınar? Çınar!
Toprakçım, Eda bugün bayağı iyi çalışmış. Bak bana ne verdi.
Bu nedir?
Berlin'deki bir emlakçının kataloğu. Çok güzel mekanlar var. Bence kreş için bir tanesi ideal olabilir.
Haklısınız, güzel olabilir. Çınar bir baksana, güzel yerler var. Belki uygun bir şey buluruz.
Vallahi bravo Eda'ya. İlk günden heyecanla çalışmaya başladı.
Çınar'cığım, bence sen vakit kaybetmeden Eda ile hemen Berlin'e gitmelisin. Orada bir tane mekan tutmalıyız. Sonra bir de iç mimar buluruz. O da hemen çalışmaya başlar.
Tabii tabii, hem ben Berlin'i iyi biliyorum. Bu evlerin olduğu yer çok merkezi. Bir arkadaşım oturuyordu. Epeydir de gitmedim Berlin'e. İyi olur. Sizle de iyi ki ortak olmuşuz. Baksanıza çok heveslisiniz.
Ay çocuklar, <laughs> teşekkür ederim. Asıl ben bu konuda o kadar şanslıyım ki. Ailecek böyle bir iş yapmak gerçekten benim için çok büyük bir zevk.
Allah muhabbetinizi arttırsın vallahi. Ben bayağı bir şey kaçırmışım ya.
Teyzeciğim, tuzu uzatır mısın lütfen?
Aa, Necip Bey, hoş geldiniz. Otursanıza. İyi misiniz? İzninizle çocuklar. Necip Bey, neyiniz var Allah aşkınıza? Beni korkutuyorsunuz.
Bir şeyim yok efendim. Sadece yorgunum.
Yapmayın lütfen. Yüzüme bakın, bir şey mi oldu?
Biraz canım sıkkın. Lakin hiç konuşacak halde değilim. İyi geceler.
Girdiğimiz savaşın zorluklarını ikimiz de iyi biliyoruz. Ama hayat da bize çok kötü davrandı.
Evet. Bazen yaşadıklarımızı seçemiyoruz.
Ama biz birbirimizi seçtik.
Ben ne kadar mutluyum. Ne olursa olsun hep yanımdasın. Sen benim bu hayatta gördüğüm en tok gözlü insansın. Ruhunu, benliğini paraya değil, iyiliğe teslim edersin sen. Bak, ben sırf sen ve çocuklarım için attım o imzayı. Zümrüt yüzünden hayatını kaybeden küçük meleğimizin hakkını teslim etmek için girdim bu yola.
Eminsin değil mi kızım?
Vallahi öyle dedi beyim. Yardımcısına Turan'a gidelim dedi.
Peki kızım, sağ ol.
Sen konuştun mu baba Turan abiyle?
Evet. Umarım Zümrüt Hanım şüphelenmez.
Cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. Zümrüt Hanım da bunu tecrübe ediyor şimdi. Rezan abladan şüphelenmese Turan abiye gitmezdi.
Tamam anneciğim. Tamam, babama da çok selam söyle. Öpüyorum sizi çok.
Ne oldu bir tane?
Annemleri çok özledim Çınar.
Ah benim duygulu karım, üzme kendini.
Neyse ki bugün daha iyiymiş. Doktora gitmişler. İlacı yarım doz azaltmış.
E ne güzel bir haber bu. Şu işleri bir yoluna koyalım. Ondan sonra çocukları da alıp yanlarına gideriz. Tatil yaparız.
Tamam. Çok güzel olur. Gideriz değil mi?
E, tabii gideriz. Bundan sonra sen ne istiyorsan onu yapacağız. Hiç merak etme.
Senin yanında o kadar huzurluyum ki. Sen yanımda olduğun sürece ben her şeyi yaparım. Başıma ne gelirse gelsin, dünyanın neresine gidersem gideyim, beni hep çok seveceğine, her zaman bana kucak açacağına eminim Çınar.
Asıl ben bu gücü senden alıyorum. İyi ki hayatımdasın, iyi ki varsın. Senin sayende tutunuyorum ben hayata.
Varım tabii. Her zaman da olacağım. Seni her zaman çok seveceğim. Her geçen gün biraz daha aşık olacağım sana. Ah!
Ne oldu?
Ah tırnağım acıdı ya aman.
Ver, ver. Öpeyim de geçsin.
Ay Çınar dalga geçme, gerçekten acıdı. Ah. Gel Eda'cığım gel, buyur şöyle.
Muhabbetinizi böldüm ama Zümrüt Hanım bunları sabah göndermiş kuryeyle.
Bunlar ne?
Bunlar uçak biletleri. Tabii ki ben ve Eda Hanım için.
Olsun Çınar, stres yapmaya gerek yok. Zaten bekliyorduk böyle bir şeyi.
Ya ben Zümrüt Hanım'ın yani bu kadar ileri gideceğini bilseydim ya inanın bu işe girmezdim.
Sen kendini üzme. Sen olmasan başka biri olacaktı yerinde. Biz bekliyorduk.
Ama ben yine de çok üzülüyorum. Ha belli ki siz çok iyi insanlarsınız.
Neyse sen bunları fazla düşünme. Zümrüt Hanım tehlikeli kadındır. Sen paranı düşün, keyfine bak.
Peki ne diyeyim Zümrüt Hanım'a?
Gidiyor muyuz Berlin'e?
Tabii tabii gidiyoruz. Gidiyoruz. Sen bu biletleri al. Çekinleri de hallet. Yarın yola çıkıyoruz.
Peki.
Çınar niye böyle yaptın şimdi kıza? Yani o da belli ki yaptığından memnun değil. Görmedin mi suratını?
Toprak, bu kızda içime sinmeyen bir şeyler var. Böyle hemen güvenme.
Vallahi ben senin güvenini kazansın diye daha ne yapabilir inan bilmiyorum. Yani kız ne öğrenirse gelip söylüyor, al işte.
Bak, bu kadar kolay saf değiştiren biri ya karaktersizdir ya da ikili oynuyordur. Ya bu kadar emin olma. Biraz bekle görelim.
Tamam, belki de sen haklısın. Sen nasıl istersen. De benim aklım Necip Bey'de. Bakalım Zümrüt Hanım kendi kazdığı kuyuya düşecek mi?
Nerede kaldı acaba?
Acaba gitmedi mi Zümrüt Hanım?
Kusura bakmayın çocuklar, geç kaldım. Yağmurda ıslanınca Rezan Hanım'ı evine kadar bıraktım.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok oğlum, her şey yolunda. Plan aynen dediğiniz gibi işledi. Zümrüt Hanım geldi. Sen haklı çıktın kızım. Zümrüt Hanım gerçekten beni iyi tanıyormuş. Eliyle koymuş gibi şık diye buldu bizi sahilde. Ve gayet net bir şekilde Rezzan'la beni kol kola yürürken gördü. Biraz uzaktaydı ama ben yine de fark ettim kendini.
Peki ne yaptı?
Yani inip rezillik çıkarmadığına göre ya umursamadı ya da insafa geldi. Ne düşündüğünü pek anlayamadım.
Peki nasıl öğreneceğiz biz bunu?
Bekleyeceğiz. Zümrüt Hanım bir hareket yapana kadar bekleyeceğiz. Yoksa anlar. Tek yapmamız gereken sabretmek.
Çınar, bugün Eda'nın söyledikleriyle ilgili hiç konuşamadık. Ne diyorsun? Gidecek misin sahiden Berlin'e?
Ne o Toprak Hanım? Kıskandınız galiba. İşte ben sana bundan bahsediyordum.
Ya Çınar, sorduğum şeye cevap ver. Hem bak belki ben de gelirim. Yani kızın anlattıklarına baksana. Bence o kadar da sınanmamıza gerek yok ha.
Vallahi ben karım ne istiyorsa onu yaparım. Bu saatten sonra beni hanım köylü ettin ya. Helal olsun vallahi.
Eminim çocuklar da çok sevinecekler.
Merhaba.
Merhaba.
Zümrüt Hanım'ın bize bir sürprizi varmış çocuklar.
Öyle mi? Neymiş?
Zümrüt Hanım geçmişteki hatasını fark etmiş. Bunu telafi etmek istemiş. Buyurun. Yalı artık Ilgazların.
Açıkçası beni çok şaşırttınız Zümrüt Hanım.
<laughs> Neden şaşırıyorsun ki Çınar'cığım? Baban ne demişti? Yalı ılgazların. Ben de bir ılgazım neticede. Yani tapuyu veriyorum demek evden gideceğim anlamına gelmiyor değil mi?
Vallahi Zümrüt Hanım o son yemekten sonra ben böyle bir davet beklemiyordum. Sağ olasın, beni mahcup ettin.
Kusura bakmayın, o gece ben biraz rahatsızdım. Gerginliğime verin. Şu an o kadar mutluyum ki bugünü taçlandırmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim.
Çok iyi düşünmüşsünüz Zümrüt Hanım.
Teşekkür ederim Necip Bey.
Münevver, tuz uzatır mısın? Sağ ol.
Aslında bir misafirimiz daha vardı ama gecikti.
Kim gelecek?
Engin Bey geldiler efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ee, kusura bakmayın geciktim. Malum İstanbul trafiği.
Ziyanı yok Engin Bey, buyurun lütfen.
Hoş geldiniz. Geleceğinizden haberim yoktu.
Engin Bey'i ben davet ettim. O kadar yoğun olmasına rağmen bu davetimi kabul ettiği için ona çok teşekkür ediyorum. Şu anda bu kadar mutlu ve huzurlu olmamızda Engin Bey'in payı büyük. Gerçi hafızam pek yerinde değil ama Toprakçığım, zamanla eminim o da düzelecektir. Umarım.
Umarım, inşallah. Gerçi bu ara biraz terapilere gidemedim, aksattım. Özür dilerim Engin Bey, gerçekten. İnşallah fırsat bulurum.
Önemli değil. Telafi ederiz.
Engin Bey buyurun lütfen. Afiyet olsun.
Ay ne güzel değil mi? Gerçekten kocaman büyük bir aile olduk.
Bu da dalmak üzere.
Ne kadar çabuk büyüyorlar değil mi?
Ee, onlar için savaşan bir anneleri var sonuçta.
Çok mutlu olacağız. Baksana başarıyoruz. Zümrüt Hanım'ı alt etmenin bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. Yalıyı verdiğine göre yakında çocukların velayetini de verebilir. Zaten çocuklar onun umurunda değil. Onun tek derdi bizi yenmek.
Bu küçük bir zafer Toprak. Yalıyı verdi ama kocasını kazandığını düşündü. Hem feda ettiği meblağ öyle büyük bir meblağ da değil onun için. Nasıl bir yalıya kavuşunca mutluluktan ölmeyeceğimizi biliyorsa, çocuklarımızı bizden almanın da en büyük acı olduğunu iyi biliyor. O yüzden velayet almak biraz zor olacak.
Ama merak etme, alacağız.
Sen benim yanımda ol. Biz her şeyi başarırız.
Hadi misafirleri bekletmeyelim.
Tamam. Ben Kaan'ın eşyalarından Münevver'i ayırmıştım. Onları vereyim, hazırlayayım.
Bismillah. Kim çalıyor kapıyı böyle?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Çınar Ilgaz burada mı oturuyor?
Evet.
Ne oldu kız gecenin bir yarısı?
Çağırın gelsin. Kendisini karakola götüreceğiz.
Buyurun memur bey.
Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor. Hakkınızda tutuklama emri var.
Ne?
Ne tutuklaması memur bey?
Sakin olun. Ee, neyle suçlanıyorum?
Karakolda size bilgi verecek. Bize sadece sizi almamız emredildi. Buyurun gidelim.
Ha, memur bey, bir yanlışlık olmalı.
Tamam Toprak, sakin ol. Gidip öğreneceğim. Geliyorum. Biraz bekleyin. Şermin, bana paltomu getirir misin?
Tabii.
Tamam hayatım, merak etme.
Çınar ne olur ben de geleceğim lütfen.
Döneceğim hemen.
Ben de geliyorum.
Yiğit, biz ne duruyoruz, biz de gidelim.
Tamam anne.
Ben de geleyim.
Hayır. Münevver sen gebesin, olmaz. Burada bekle, biz seni ararız.
Ben de geleyim. Duramam burada böyle. İkbal Hanım'ın emaneti o bana. Ey Allah'ım sen koru onu ya Rabbim.
Hadi çıkalım.
Çınar. Çınar. Ben de geleceğim.
Hanımefendi, sizi araca alamam.
Ben de geleceğim dedim.
Toprak sakin ol. Gidip ne olduğunu öğreneceğim sadece, merak etme.
Çınar, ben seni yalnız bırakamam ki.
Hayatım, endişe edecek bir şey yok. Merak etme, döneceğim. Sen çocuklarla ilgilen.
Çınar.
Tamam, geleceğim.
Çınar.
Gel kızım, benim arabamla gideriz.
Anne biz de bir taksi çevirelim. Gel.
Benim arabam burada, beraber gidelim.
Hadi oğlum. Bu Zümrüt'ün işi olabilir oğlum.
E hani anlaştıydınız Necip Bey?
Baba sakin olmaya çalış. Belki daha basit bir şeydir.
Yaramız var da gocunuyoruz oğlum. Üstelik sen masumsun. Eğer bu Zümrüt'ün işi ise beni hemen içeri çağıracaksın, tamam mı?
Ya baba ne olur heyecanlanma, bak kalbine bir şey olacak ha. Toprak sen babamı hastaneye götür ne olur.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Çınar, seni yalnız bırakamam ben. Hem ya Necip Bey haklıysa?
Zümrüt Hanım sizi niye şikayet etsin ki?
Ya tamam ne iyiyse ne, bak adam iyi değil. Gel Necip Bey gel. Kız gel kolundan tut. Yiğit bir su al da gel oğlum işte.
Baba ben ifade veririm. Sen ne olur hastaneye.
Çınar Bey, amirim ifade için sizi bekliyor.
Tamam geliyorum.
Çınar.
Tamam hayatım merak etme. Döneceğim hemen.
Toprak. Seni almazlar içeri. Bekle burada. Hem hepimiz buradayız zaten.
Buyurun kimliğim. Evet komiser bey. Neden burada olduğumu öğrenebilir miyim?
Çınar Bey, hakkınızda çok ciddi bir suçlama var.
Nedir?
Zümrüt Taşkıran'ı öldürmek maksatlı yaralamak iddiasıyla suçlanıyorsunuz. Duydunuz mu?
Evet.
Olayın olduğu gece Zümrüt Taşkıran, Ilgaz hariç yanınızda başka kimse var mıydı?
Hayır, yoktu.
Bakın Çınar Bey, ciddi bir suçlamayla karşı karşıyasınız. Hatta olay anında kullandığınız iddia edilen silah da bulunmuş. Silahı delil olarak savcılığa teslim etmişler. Balisteye gönderildi. İsterseniz avukatınızı bekleyelim. İfadenizi öyle alalım.
Suçlamayı kabul ediyorum. Zümrüt Taşkıran'ı ben vurdum.
Halit oğlum, jaluziyi kapat.
Ne konuştular? Siz bir şey duydunuz mu?
Hayır, ben de bir şey duyamadım.
Ne oluyor içeride? Neden getirmişler Çınar'ı?
Bilmiyoruz Necip Bey.
Müsaadenizle. Nerede kaldın evladım? Çabuk içeri gir. Oğlumdan ne istiyorlar bize haber ver.
Tamam Necip Bey.
Zanlı şikayeti reddetmiyor. Bu durumda nöbetçi mahkemeye sevk edeceğiz.
Tabii savcı bey.
Müvekkilimle yalnız konuşabilir miyim Sayın Savcı?
Hayır Altan. Gereği neyse yapılsın bir an önce.
Ama Çınar Bey konuşmamız...
Dediğimi yap. Dediğimi yap Altan, dediğimi yap.
Birazdan çıkarlar. Ne olduğunu anlarız.
Necip Bey, kül gibi oldum ya.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Çınar! Çınar! Çınar nereye gidiyorsun? Nereye götürüyorsunuz kocamı Çınar? Çınar!
Müvekkilimin bir suçu yok savcı bey.
Altan, nereye götürüyorlar oğlumu?
Nöbetçi mahkemeye sevk edilmiş. Zümrüt Hanım'ı tasarlayarak vurmaktan suçlanıyor. Muhtemelen de tutuklu yargılanacak.
Ne?
Toprak Hanım, Çınar Bey suçunu kabul etmiş. Ben size haber veririm.
Altan, durdur onları. Oğlumu götürmesinler. Çınar vurmadı. Ben...
Necip Bey.
Necip Bey! Necip, Necip Bey! Beyim! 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 Beyim!
Ambulans arayın hemen.
Beyim!
Aç aç yakasını aç.
Ambulans çağırın. Necip Bey.
Necip Bey. Geç geç.
Baba yüreği tabii dayanamadı kız.
Allah'ım sana emanet ya Rabbi.
Ha? Nasıl durumu? Nefes alıyor mu?
Endişelenme Toprak, sakin.
Ne olur bir şey olmasın. Cevap verin lütfen. Nefes alıyor mu? Benim Çınar'a haber vermem lazım.
Avukatları sonra ararız Toprak. Şu an Necip Bey'in hastaneye yetişmesi lazım acilen.
Kalbi durdu. Masaja başlansın.
Ne?
Hasta geri geldi. Acele edin. Hanımefendi geliyor musunuz?
Tamam ben de geleceğim. Tutun beni.
Sultan Hanım siz eve gidin. Zümrüt Hanım'a da haber verin. Benim çalıştığım hastaneye gidiyoruz, tamam mı?
Tamam, tamam.
Nabzı düşük.
Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Necip Bey, ne olur bırakmayın kendinizi, dayanın ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.